Evet arkadaşlar, nasılsınız bugün? Keyifler yerinde mi?
İyiyiz.
İyi misiniz?
İyiyiz.
Güzel. Bir yaramazlık, bir sıkıntımız yok.
Yok.
Çok güzel. Hamdi, kalk anlat bakalım. Nasıl hissediyorsun kendini? Bugün sigarasız kaçıncı günün?
Bugün 23. günüm. Her geçen gün daha mutlu uyanıyorum.
Güzel.
Sabah kalktığımda bir enerji geliyor ki akşama kadar yerimde duramıyorum.
Güzel. Akşam ne yapıyorsun?
Akşam da duramıyorum.
Güzel.
Hanım biraz mutsuz ama zamanla alışır.
Anladım. Peki aklına sigara geldikçe ne yapıyorsun Hamdi?
Dedim ya size hanım mutsuz diye. O enerjiyi bir şekilde atlatmam lazım.
Tamam, ben de atlatma Hamdi o enerjiyi. Otur. Otur canım.
Oturuyorum.
Pelin, sen nasıl hissediyorsun canım?
Benim 2 ay oldu, ben gayet iyiyim.
Güzel. Aklına sigara geldikçe ne yapıyorsun?
Sence?
Aklına sık sık geliyor demek ki sigara senin. Anladım. Gülsüm sen? Gülsüm. Gülsüm! Nasıl hissediyorsun kendini? Anlat bakalım.
Bugün ikinci günüm. İki gündür çok sağlıklı yaşıyorum. Sigarayı bıraktığım için çok mutluyum. Bir daha asla sigara kullanmayın. Sigara, bana sigaramı verin.
Ne yapıyorsun be? Manyak mısın?
Sigaramı verin.
Saçmalamayın.
Sigaramı verin.
İsyan çıkarmayın. Otur. Otur.
Sigaramı verin.
Kaçırma şu oradan.
Sigara!
Kalk ayağa.
Sigara!
Kalk. Şaşırma kendini. İsyan çıkarma ekipte. Vallahi atarım seni ekipten ha. İsyan çıkarıyorsun. Adam ne güzel oturuyordu. Gidiyordu karısından enerjisini atıyordu geliyordu. Niye bunları doylandırıyorsun? Otur yerine. Boş boş yutkunuyor bana. Hiç mi iradeniz yok arkadaşlar? Gözünüzü seveyim yapmayın ya.
Hocam, hocam ben çok kötüyüm. Bakın elim ayağım titriyor. Vallahi ben yapamayacağım. Çok kötüyüm hocam.
Bak size bir hikaye anlatayım. Tamam mı? Buradan geçen bugüne kadarki en bağımlı adamın hikayesi. O bile sigarayı bırakarak gitti buradan. İbrahim Büyükak. Duydunuz mu hiç adını? Duymadınız değil mi? Ben de duymadım. Ama bu adam 20'li yaşlarda ortalama bir işte çalışan, herkes gibi işletme mezunu böyle bir adam. En büyük keyfi her akşam işten çıktıktan sonra mahalledeki arkadaşı Ahmet'le gidiyorlar meyhanede muhabbet ediyorlar. Yine bir gün arkadaşı Ahmet'le muhabbet ederken meyhanede
Kanka bu yapılır mı bana be? Yapılır mı bu bana be? Beni terk etti gitti, inanabiliyor musun ya?
Vallahi be abi zor be.
Ya beni terk etti ya, beni terk etti gitti.
Evet abi evet.
Ya oğlum beni terk etti diyorum, beni terk etti gitti ya.
Zor be abi zor, doğru söylüyorsun.
Oğlum beni İbrahim Büyükak'ı terk etti gitti ya.
Lan sanki Brad Pitt'i terk etti ne? Sabahtan beri ben olsam ben de terk ederim seni. Şu tipine bak İbrahim ya.
Oğlum nasıl teselli veriyorsun? Şurada 2 gram bir şey içelim dedik Allah.
Ya sabahtan beri beni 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 ne beni ya? Sen böyle bencil adam değildin. Oğlum efkar dağıtmak istiyorsan artık seni içki kesmiyor abicim. Sana ben bir tane sigara yakayım, efkarım dağılsın.
Ya kanka ben sigara kullanmıyorum.
İç ya, iç bir sigara ne olacak ya, dur.
Ya içmiyorum ben sigara ya.
O ceketimin cebinde dur, bekle getiriyorum ben sana.
Ya kanka bırak, dişleri sarartıyormuş ya.
Aman dişlerim bembeyazken ortalık yıkılıyor İbrahim. Herkes peşinden koşuyor.
Ulan laf söylenmiyor sana da be.
Ya dur be. Bir dal kalmış ha cekette, getiriyorum.
İyi getir.
Geçelim gel. Al.
İşte o an İbrahim hayatının aşkıyla karşılaşmıştı. Çok etkilenmişti.
Merhaba.
Merhaba.
Helal helal helal. Alışacaksın alışacaksın yavaş. Hemen içine çekme öyle öküz gibi. Bir tane sigara var, yolla bir fırtla ben çekeyim. Yolla.
Nasıl, elime yakıştı mı kanka?
Çok yakıştı eline vallahi, tam oldu.
Vallahi çok ateşliymiş ya vallahi maşallah.
<laughs> Tabii.
Al hadi al.
Yolla. Canım gel fırtla ben. Sen takıl böyle İbo, efkarın dağılır. Hadi. Ben kaçıyorum İbo. İbo ben kaçıyorum.
Tamam hadi görüşürüz ya.
Hadi öptüm, sen takıl hadi bakalım.
El efendilerin bol olsun.
Sağ olasın. Benim gitmem lazım.
Yine görüşecek miyiz?
Tamam yarın sabah görüşelim.
Tamam, beni bakkaldan istersin.
Tamam tamam görüşürüz hadi. Son bir fırt. Kokusu üstüme sinmiş.
Eve giderken çok heyecanlıydı İbrahim. Bütün gece tişörtünü koklayarak uyudu. Bir an önce sabah olsun istiyordu. Sabah olur olmaz soluğu bakkalın önünde aldı.
Of ya bakkal da açılmadı ya. Açıl bakkal açıl ya. Ne oluyor?
Bak İbo, parolayı söyle canımı ye.
Abi sen burada mı yaşıyorsun ya?
Yengen evde kovdu.
Yengen evine ne böyle kaplumbağa gibi burada tıkılıp kalmışsın ya. Bana bir sigara ver.
Hayır. Sigara mı? Hayır, sen böyle şeyler istemezdin.
İstemem abi zaten, yan cebime koy. Hadi.
Bak İbo, bunu hayatından çıkartmak zordur, masraflıdır ha.
Ya sana ne ya, sevenlerin arasını gör. Versen sigarayı ya. Allah Allah.
Günah benden gitti.
Aşkım.
Aşkım, aşkım. <laughs>
İbo, gitmeden evvel bir fırt da ben alsam.
Sen de alsan.
Ha.
Neye benziyorum ben? Godoş muyum lan ben? Sen de alsan, ben de alsam. Gidiyorum ben, kapat kapısını.
Oo.
Hadi.
Tamam o zaman bir zahmet bir kapat kapıyı. Kapat kapat.
Ne yapıyorsun oğlum sen böyle oturursun ne?
Biraz kestireceğim abi, biraz kestireceğim, kapat.
Ha ben dedim evin tuvaleti sandım onu, o yüzden hani kapatayım ben.
Yok be abicim, ben genelde burada kalıyorum.
Hadi gidelim. <laughs>
Günler günleri, aylar ayları kovalıyordu ve İbrahim ilişkisine iyice bağlanmıştı artık. Parklarda, bahçelerde kendi gibi sigara içen insanları gördükçe daha da mutlu oluyordu.
Pardon, ateşinizi kullanabilir miyim?
Tabii buyurun.
Oh, inanır mısınız? Yarım saatte bir buluşmazsak rahat edemiyorum.
Ben de rahat edemiyorum ya, artık bağımlı olduk yani, ne yapalım. Siz ne kadardır içiyorsunuz sigara?
20. yılımız. Ondan başkasıyla yapamam artık.
Benimkisi de öksürtüyor ya. Ben 6-7 aylığım, benimkisi de öksürtüyor ya. Ama sizin sigaranız biraz kalın ve esmer değil mi ya?
Benimkisi Havana purosu. Havana'da kadınlar bunu bacaklarına sürerek sarıyorlar.
Havana'daki kadınlar arda yapmıyor herhalde, kıllara bak.
Peki. İyi günler, tanıştığımıza memnun oldum.
İyi günler, kendinize iyi bakın, görüşürüz.
Sağ olun.
Birlikte yine çok keyifli vakit geçirdikleri bir gün...
Hayatım sen ağlıyor musun?
Yok, gözüme kül kaçtı.
Gözüne kül mü? Ya bana yalan söyleme, ağlıyorsun sen ya. Neden ağlıyorsun söyle. Kapalı mekanlarda sigara içmek yasaklandı. Ya hayatım bunu ağlanır mı ya? Bu bizi ayırmaz ki, bu bizi daha da birleştirir.
Ama sırf bu yüzden bir arkadaşımı 40 senelik eşi terk etti bu.
Eşimi terk etti. Arkadaşının adı neydi?
Murat'tı.
Murat'tı.
Ya o kadar iyi bir insandı ki bu. İçinde 1 gram zifir barındırmazdı. Ya nikotin desen 0,4 miligram.
Bilirim.
Çok mutsuzum.
Ya hayatım mutsuz olmana gerek yok ya. Bizi atsa öyle bir şey olmayacak bize ya. Sen iste ben ciğerimi sökerim senin için ya.
Gerçekten söker misin?
Evet sökerim hayatım. Gerçekten.
Gel buraya.
Bir saniye hayatım. Fena oldum ya. Beni biraz yalnız bırakır mısın?
Tamam.
Sigara ayağa kalkamıyordu. Ve nasıl kalkacağını da bilmiyordu.
Beni bakkaldan iste.
Aradan aylar geçmişti ve İbrahim artık eskisi gibi dinç değildi. Çökmüştü. Biraz daha çökmüştü. Gözlerinin altı morarmış. Dişleri sapsarı olmuştu. Nefesi leş gibi kokuyordu. Çok hastaydı.
Ha, aslında o kadar hasta değilim ya.
Çok hastaydı. Dayanamadı, doktora gitti.
Heh, doktor bey. Hoş geldiniz. Akşam alem yaptınız galiba doktor bey.
Dün gece tıp bayramıydı.
Heh.
Röntgenleriniz elimde. Bakın, bu normal bir insanın akciğeri. Bu da sizin. Eğer sigara içmeye devam ederseniz ciğerleriniz böyle olacak.
Hayır! Ama ben hemen bırakamam. Gün içinde biraz daha az görüşsek.
Hayır, hemen bırakacaksın o zıkkımı.
Zıkkım deme, doğru konuş, o benim namusum.
Hemen bırakacaksın.
Bırakamam.
Bırakacaksın. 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 Jackson. Sın.
Artık ayrılık vakti gelip çatmıştı. İbrahim ayrılmayı hiç istemiyordu ama başka hiçbir çaresi yoktu.
Nen var?
Hayatım, seninle konuşmam lazım.
Nedir?
Seni terk etmek zorundayım.
Anlamadım.
Ayrılmak zorundayız hayatım.
Beni bırakamazsın İbo.
Bırakmak zorundayım. Hastalandım. Deli gibi öksürüyorum. Muhtar geldi, bu Ramazan sen uyandırsana insanları dedi bu öksürükle. Dişlerim o kadar sarı ki arabalar beni gördüğünde harekete geçmek için yeşil yanacak sanıyorlar. Derim o kadar büzüştü ki buldog köpeğine benziyorum.
Beni bırakırsan elin ayağın titrer. İşlerine konsantre olamazsın. Şişmanlarsın, hayvan gibi olursun.
Bunlara katlanmak zorundayım. Ne olur bu işi daha da zorlaştırma.
Anlamalıydım zaten. Sen beni hiç sevmedin. Sen dudak tiryakisiydin. Bir kere bile içine çekmedin beni.
Seni hep içime çektim, yalan söylüyorsun.
Bırakma beni hayvan. Birlikte kanser olacaktık. Sperm sayın düşecekti, kızımız olmayacaktı. Bırakma beni hayvan.
Sigaramın dumanına sarsam, saklasam seni. Sigaramın dumanına sarsam.